Oleyonu konuşacağız. Çünkü neden olmasın yani Roblox yasaklandıysa konuşmamız lazım. Çünkü ben de Roblox çektiğim için zamanında. Bu ara söyleyeyim, bunları şu an doğaçlama olarak çekiyorum.
Hey, wasn't that motherfucker who took the bike that S.A. Vagos dude?
Bir yani hiç böyle bir şey hazırlamadım Ve bu
With the tattoo on his face and shit?
Yeah, that was him.
videoda gerçek sebepleri değil, kendime göre sebepleri, çünkü sebepleri daha belirtilmediği
Fuck, homie. I don't want no unnecessary bullshit here, all right?
Nigga, I don't give a shit.
için onları göstereceğim.
It's a reason Simeon pays a couple of mean-looking motherfuckers to come repo this shit.
Açılır mı açılmaz mı onları size söyleyeceğim tahminlerimi.
We ain't Girl Scouts.
Neyse başlayalım. Şimdi Roblox bir 2 saat önce falan kapatıldı.
In your case, I ain't so sure about that.
Man, step up, nigga.
Sebebi bilinmiyor.
Of course this dude real.
Daha şey de denmemiş.
Who else gonna have the required surplus of paper and deficiency of brain cells?
Büyük ihtimalle ama sebebi bu Roblox'un içinde artı 18 oyunlar var ya şeyde, bilmiyorum.
He just put a dub down on this bike.
20 G's?
Görmüşsünüzdür belki.
With a 3G note?
Ondan sonra bu Roblox'un falan YouTube Shorts'ta gezen
Damn, that motherfucker must be tricked out, dog.
Man, this whole setup designed to take drug money.
biriyseniz görmüşsünüzdür. Reklamlarda bilmem ne funny diye bir sayfa var.
All right, man, look, we go in quiet. In and out, no fucking drama.
Yani kanal reklam veren.
I'll try, homie, but I'm one loud, dramatic, brash, crazy, gritty, shoot a motherfucker in the back type motherfucker.
Burada dolandırıcılık şeyleri gösteriyor. Mesela beleş Robux, ondan sonra kendi Roblox profilinizi yapın,
And you love me for it, nigga.
<laughs> That's right, homie.
kendi şeyinize gidecek diye düşünün yani.
Nothing but love, nigga.
Kendi evinize.
That Simeon a funny dude, though.
Bunlar <clears throat> dolandırıcılık, o yüzden kapanmış olabilir.
Huh? It's gonna be a shame when we get to book his ass and jack him for all this shit.
Onun hariç sebeplerini düşününce çok da bir şey gelmiyor aklıma yani.
The bike shit.
Arkadaşlar şimdi bunları fotoğraf olarak şu an göstermiş olurum.
I mean, for agents?
Zaten bu yasaklanma bir şey olarak saçma çünkü sonuçta yasaklanma sebebini de böyle göstereyim.
Yeah, you thought I was gonna hit your bitch ass, huh? Drunk ass nigga.
Nasıl yasaklandığını.
Be cool, nigga.
Onun fotoğrafını da görüyorsunuzdur siz şu an. Onun hariç Roblox'ta yaş sınırı var.
Keep it moving, bitch.
Yani mesela artı 18 bir oyunu siz tabii oynayabilirsiniz ama bunu kontrol etmeleri lazım.
Man, I don't like this shit one bit.
Ne bileyim. Diyelim 5 yaşındaki çocuk Roblox oynuyordur.
Hey, look, let's keep it smooth, homie.
Çünkü yaş küçük.
Man, your pussy the only thing that's smooth up in this shit.
5 yaşındaki çocuk Roblox oynuyor.
Man, what exactly did I do in the past life to deserve your stupid ass?
Artı 18 oyuna girmemesi lazım şey olarak. Ve bunu ailesine kontrol etmesi lazım ama
This a routine lick, dog. Chill.
Do them Vagos look routine?
çocuk, yani ailesi kontrol etmiyorsa onun yüzünden oyunun yasaklanması
This a shady-ass alley.
Shit, we in Vespucci Beach.
biraz saçma. Siz de katılıyorsunuzdur diye düşünüyorum.
We on the wrong side of Vespucci Beach. You should know a block makes a difference.
Siz de bu arada fikirlerinizi yorumlara yazabilirsiniz ve VPN'le falan da giremiyorsunuz.
Hey, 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 hold up.
Ben sizin için test ettim hatta. Şimdi gelin beraber bir daha test edelim merak ediyorsanız. Arkadaşlar şimdi ilk bunu Google'dan girelim. Yani VPN'siz bakın VPN yok burada görüyorsunuz. VPN yok. Yani normal işte bir Google. Normal sizin de kullanacağınız gibi. Burada mesela Roblox'a girelim. Bakın dönüyor dönüyor. Şimdi hiçbir şey olmayacak. Bekleyelim hatta. Bu ara buna VPN'le girilmiyor derken hakikaten girilmiyor. Yani VPN'le girmeye denediğiniz zaman da ne olacağını size göstereceğim. Bakın gördüğünüz gibi. Dönüyor dönüyor açılmıyor. Hatta bayağı sürüyor, sizi bekletmeyeyim. Sizi bekletmeyeyim dediğim an geldi ama. Bakın böyle Roblox nokta bilmem ne bilmem ne ana makinesinin yanıt vermesi çok uzun sürdü diyor ve bitiyor. Ve bunu VPN'li bir yerde denediğiniz zaman da ne olacağını size göstereyim. Mesela burada hemen buradan VPN açalım. Bakın zaten rastgele Avrupa'nın Polonya gibi bir yere gönderiyor. Polonya, Romanya gibi bir yere. Yani burada erişim var. Bakın roblox.com geçmişim gözüktü. Araştırma yaptık tabi. Burada direkt sizi bu ekran atıyor ve bu TR sunucusu olduğu için, yani Türkiye sunucusu olduğu için hiçbir türlü giremiyorsunuz. Mesela buraya herhangi bir şey yazın. Mesela bunu yapalım.
4 4 4 4 4 4 4 4 olsun. Cinsiyeti erkek yapalım. Hatta şunları da hemen girelim. Şöyle. Size hemen göstereyim, kendi hesabıma girmek zorunda kalmayayım burada şifremi görmeyin diye. Arkadaşlar dediğim gibi yaş sınırı şöyle bir şey yani mesela burada age artı 9 yazıyor. 9 yaşından büyük kişiler oynayabiliyor hesaplar. Mesela bu 13 artı yaptık çünkü biz bunu 1980 yaptık. Bu her oyuna katılabilir. İşte bunun için getirilebilecek önlemler var mıydı? Vardı. Ne bileyim, kimlik okutmalı. Çocuk olsa bile kimliğini okutmalı. Ya da buna bir kanıt vermeli. Çünkü ona göre yani Brawl Stars'ta da var mesela. 99 yaşına girebiliyorum. 99 yaşındaki adamın Brawl Stars'ta ne işi var? Ya da Roblox'ta herhangi bir yerde. Roblox'ta 1900'e kadar gidebiliyorsunuz bu ara. Yani ne iş var bu adamın? O yüzden buna böyle bir önlem getirilebilirdi ve bana sorsanız bunun yasaklanması doğru mu? Değil. Ve şimdi son bir yöntemimiz daha var yani göstereceğim. Ona geçelim. Bakın bu normal bildiğiniz Microsoft Store'dan yani şu uygulamadan indirebileceğiniz normal bildiğiniz Roblox. Ve bu hiç açılmıyor. Bir iki saat önce yani kapandığı zaman denediğim zaman direkt oyun çöküyordu. Şu anda büyük ihtimal çökecek. Sadece çöküyor. Başka hiçbir şey yapmıyor. Ve bu ara dediğim gibi bu bakın gördüğünüz gibi çöktü. Yok oldu. Dediğim gibi bu yani gereksiz. Çünkü dediğim anlattıklarım gibi bu ebeveynlerle alakalı bir şey. Çocukların oyuna bakmazsa artı 18 bilmem ne sapıklı mapıklı oyunlara girerse görür yani. Yani olacağı buydu. Bu ara şu an şunu da demek istiyorum. Bence bir daha açılacağını pek düşünmüyorum. Çünkü sonuç olarak bu oyun. Yani oyunu oynayan 30 yaşındaki kişi de azdır. Ne bileyim 40 yaşındaki kişi de azdır. Çoğunlukla çocuklar oynuyordur ve bunlar mesela Instagram falan gibi çok fazla kişi niye kapattınız demez. O yüzden açılacağını pek düşünmüyorum. Yani VPN sağ olsun diyor. Neyse, izlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like atarsanız sevinirim. Her videoda bunu diyorum, farkındayım ama. Neyse, hoşçakalın.